Avrupa Komisyonu Türkiye temsilcisi büyükelçidir aynı zamanda. Yani Avrupa Komisyonu'nun büyükelçisi, Türkiye'ye atadığı büyükelçi. O büyükelçi 1998'de ayağının tozuyla geliyor. Türkiye'de aydınlarla, gazetecilerle, medya mensuplarıyla, akademisyenlerle ilişkiler kuruyor ve bir takım şeyler örgütlemeye başlıyor. Bu örgütlediği şeylerden en önemlisi sayfa <clears throat> 165 e-postaları yakalanıyor. Daha doğrusu bir hacker tırnak içinde kendisini hacker olarak tanıtan bir kamu görevlimiz olabilir. <clears throat> Hala kimliği meçhul gibi. Karen Fogg'un bütün e-postalarını indiriyor. Ve o e-postaları aydınlığa gönderiyor. Sayın Doğu Perinçek de yayınlıyor. İşte o e-postalardan bir tanesi 3 Aralık 2001 tarihli Karen Fogg'un e-postası. Burada <clears throat> çok dikkat çekici bir söz var. Diyor ki ne Avrupa Birliği ne de Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye kendi tarihinin hakkından gelmekte nasıl yardım edebilecekleri konusunda bir ipucuna sahip. Yani amaç şu, Türklerin kendi tarihinin hakkından gelinmesi gerekiyor. Ama bu işte yine Türklere yaptırtmak lazım. Bunu nasıl başaracağız? Henüz bu konuda bir ipucu yakalayamadık diyor. Şimdi amaç neymiş? Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye atadığı büyükelçinin Türkiye'de üstlendiği görevlerden bir tanesi Türk tarihinin hakkından gelmek.
Çok önemli bir noktaya parmak bastınız hocam. Yani çok önemli bir belge gösteriyorsunuz şu an.
Şimdi bu